Henüz alınmış bir karar yok. Afganlar başta olmak üzere Türkiye sınırından kaçak geçişlerin arttığı iddiaları ise güvenlik kaynakları tarafından yalanlandı.
Kabil Havalimanı konusunda görüşme trafiği devam ediyor. Ankara-Washington ve Ankara-Kabil hattı oldukça hareketli. Güvenlik kaynakları görüşmelerde ilerleme sağlanabilmesinin ancak bütün şartların yerine getirilmesiyle mümkün olacağını bir kez daha vurguladı. Henüz verilmiş bir karar yok denildi. Türk askerinin pozisyonuna ilişkin önemli bir açıklamada Milli Savunma Bakanlığı'ndan geldi.
Göreve devam edilmesi durumunda Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarının Afganistan'da en başından beri olduğu gibi muharip görevi olmayacak, meşru müdafaa dışında herhangi bir operasyonel görevde bulunmayacaktır.
Sınır güvenliği konusunda ise tedbirler üst düzeyde. Güvenlik kaynakları son dönemde gündeme gelen görüntülerle ilgili güncel ve bizim sınırlarımıza ait değil açıklamasında bulundu. Sınırda görevli askerlerin yasa dışı geçişleri gördüğü halde müdahale etmediği iddialarının ise gerçeği yansıtmadığı belirtildi.
Son gelişmeler kapsamında sınır güvenliğine yönelik geliştirme ve takviye çalışmaları devam etmekte. Hudut namustur anlayışıyla Mehmetçik sınır ihlallerini engellemek için tüm gayretiyle faaliyetlerini yürütmektedir.